Merhabalar, ben Doktor Özlem Biçer. Bugün Gürkan hocamızla birlikte çok merak edilen borderline kişilik bozukluğu hakkında çeşitli soruları yanıtlamaya çalışacağız. Merhaba hocam.
Merhaba Özlem.
Hocam, borderline kişilik bozukluğu nedir? Kısaca açıklar mısınız?
Borderline kişilik bozukluğu, bütün kişilik bozukluklarında olduğu gibi genç erişkinlik yıllarından başlayan, kişinin kişiler arası ilişkilerinde, duygularında, dürtü denetiminde, tutarsızlıkların olduğu, kişinin yaşamını etkileyen ve önemli kabul edebileceğimiz bir kişilik bozukluğudur. Kabaca böyle tarif edebilirim.
Hı hı. Bu bozukluğu olan bireylerin yaşadığı temel zorluklar nelerdir hocam?
Evet. Bu kişilerin temel sorunlarından bir tanesi benlik algılarında bir tutarsızlık olması ve dürtü denetiminde zorluklar yaşamaları. Bu kişiler yaşamlarının birçok alanında ve gençlik yıllarından itibaren çeşitli sorunlar yaşıyorlar. Ve bu sorunları biz en sık hem kişilerden duyduğumuz kadarıyla hem de tıbbi ve teorik bilgilerimiz kadarıyla kişiler arası ilişkilerinde ve duygularındaki oynaklıklarında sorunlar olarak görüyoruz. Bu kişiler psikolojik yapıları gereği birilerine bağlanma ihtiyacı, sevilme ihtiyacı ve kabul görme ihtiyacı hissediyorlar. Ve kendi yine özellikleri gereği bu alanda çok zorlanıyorlar.
Hı hı.
Dürtüsel oldukları için, benlik algılarında tutarsızlık olduğu için, duygulanımlarında oynaklıklar olduğu için çok zorlanıyorlar. Bu yüzden bu kişiler ne sorun yaşıyor dersen bir işte, bir ilişkide sebat etmekte zorlanıyorlar. Dürtülerini ve duygularını belli bir aralıkta ya da dengede tutmakta zorlanıyorlar. Bazen dürtüsel davranışlar düşüncesizce, sonunu düşünmeden davranışlar gösterebiliyorlar. Kişi arası ilişkilerinde bazen çok aşırı bağlanıp bazen o kişiyle ilişkisini yerin dibine sokabiliyorlar. Yine dürtülerini kontrol edemedikleri için tehlikeli işlere kalkışabiliyorlar. Hızlı araba kullanmak, alkol madde kullanmak, uygunsuz cinsel ilişkilerde bulunmak gibi. Yaşamlarının hemen hemen tüm alanlarında zorluklar yaşıyorlar. Hem kendileri yaşıyorlar hem de çevresindeki insanlar bu zorluklara ortak oluyorlar. Ve bu bozukluğun ya da bu durumun, bu kişilik bozukluğunun ya da bu kişilik özelliğinin temel sorunu düzelmesi gereken alanlarda dezavantajlı oldukları için de ciddi bir karmaşa ve kaosa maruz kalıyorlar.
Hı hı. Hocam peki bu kişilik bozukluğu olan bireylerde hangi belirtiler gözlemlenir daha çok?
Evet. Çok önemli belirtileri var anlattığım alanlar dışında söyleyebileceğim. Bir kere bu kişilerin benlik algılarında tutarsızlık olduğu için ayrılma durumlarına abartılı tepkiler gösteriyorlar.
Hı hı.
Birinin ayrılacakları zaman duygusal ilişkilerinde buna katlanamıyorlar.
Hı hı.
Çünkü o benlik algılarında tutarsızlık depreşmiş oluyor ve buna katlanmak istemiyorlar. Ve yine işte burada kısır döngü, aslında bu ilişkiyi de yürütemiyorlar. O tutarsızlıktan ve duygusal dengesizlikten dolayı.
Hı hı.
Ve ayrılmamak için, o kişiden ayrılmak için çılgınca çabalar gösteriyorlar. Yine dürtüselliklerinden ötürü dedim ya tehlikeli işlere kalkışıyorlar. Uygunsuz davranışlarda bulunabiliyorlar. İnsanları o duygulanımdaki tutarsızlıktan dolayı Belki de yeterli bir sebep olmadan gözünde aşırı büyütebiliyorlar. Çok değerli, idealize ediyorlar. Ya da yerin dibine sokabiliyorlar. Ve bunlar çok hızlı değişiyor ve aynı kişi üzerinden değişebiliyor. Bir kişiyi bir gün çok değerli görürken bir gün ondan nefret edebiliyor ve bu çok hızlı değişiyor.
Hı hı.
Ondan sonra söyleyebileceğim. Benliklerinde ve kimliklerinde net bir durum yok. Kendilerini bir yere tam oturtamıyorlar. Bazen çok değerli, iyi, becerikli, bazen çok değersiz, kötü hissedebiliyorlar. Bu da onlar için çok acı verici bir deneyim. Yine bu dürtüsellikten dolayı bazen intihar girişimlerinde bulunabiliyorlar. Bazen gerçekten ölmek istedikleri için, bazen de kendisine ya da çevresine ceza vermek istediği, ders vermek istediği için intihar girişimlerinde bulunabiliyorlar. Yine klinikte sık gördüğümüz bir belirti, içlerinde bir boşluk hissi. Bir boşluk hissi var, bir yere oturmuyor. Şöyle ifade ediyorlar bu durumu, beni kimse anlamıyor. Ya da kendimi kimseye anlatamıyorum, İfade edemiyorum şeklinde anlatabiliyorlar. Yine duygulanımda tutarsızlık olduğu için öfke patlamaları yaşayabiliyorlar. Uygunsuz yerde öfke patlamaları, kendilerine hakim olamıyorlar. Duygulanımda tutarsızlık var. Öfke olmadığı zamanlarda yine sıkıntı, anksiyete dediğimiz semptom ya da depresyon dediğimiz depresif duygu durum semptomlarını yaşayabiliyorlar. Sınırda kişilik bozukluğu, borderline, sınırda olduğu için de aslında orada psikoz nevroz sınırında bir bozukluk bu. Orada da stres altındaki durumlarda bu kişiler bazen disosyatif semptom dediğimiz unutkanlıklar, bayılmalar semptomları ya da böyle prepsikotik semptomlar, şüphe etmeler ya da görsel halüsinasyonlar yaşayabiliyorlar. Bu tabii ki bizim psikotik hastalarımız kadar ağır ve ciddi değil. Kişi bunun daha çok farkında olabiliyor ve kendine gelebiliyor ama sık tekrarlayabiliyor. Yani stres altında kişi bu psikotik semptomları ya da disosyasyon semptomlarını gösterebiliyor.
Hı hı. Daha çok hocam gri yok, siyah ya da beyaz değil mi böyle?
Evet. Bu çocukluk çağından gelen bir durum.
Evet.
Aslında bir fiksasyon dönemi. Çocukların o nesne ilişkilerinde, bağlanma ilişkilerindeki dönemde çocuk küçüklükten aslında böyle görür. Mesela ben bunu GP örneğini çok veririm. Çocuk mesela GP yaptığımızda bizi görür ve mutlu olur.
Hı hı.
Sonra önümüze bir yastık koyar, bizi görmediğinde şaşırır. Görünce mutlu olur. Yani bilen biri için bu çok ilginç ama çocuk buna sevinir. Çünkü çocukta bir nesne devamlılığı açısından görmediğinde yok, gördüğünde var. Yani var ya da yok.
Hı hı.
İkili bir durum. Siyah beyaz. Bir nesne, bir bağlandığı kişi annesi olabilir. İyi ya da kötü. Borderline'larda sanki bu döneme fikste olmuşlar. Hayatı hala bu dönem üzerinden yaşıyorlar gibi. Bir durum, bir kişi, bir olay ya iyidir ya kötüdür.
Hı hı.
Dediğin gibi çok güzel dedin.
Evet.
Gri yok, siyah ya da beyaz.
Evet.
Bu da yaşamlarını çok zor hale getirebiliyor.
Evet. Borderline kişilik bozukluğunun sebepleri nelerdir? Özellikle çocukluk döneminde yaşanan travmaların etkilerini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bütün kişilik bozukluklarında benzer bir şey söyleyebilirim. Tek bir faktöre bağlı değil. Çok faktörlü, multifaktöriyel bir etiyolojisi var bu bozuklukların. Ama borderline kişilik bozukluğu özelinde çocukluk çağı travmalarıyla en ilişkili bozukluk borderline kişilik bozukluğu. Oradaki ihmaller, tacizler ya da yaşadığı sıkıntılı olaylar çocukların, özellikle bu ilk çocukluk dönemlerinde, 2 yaş, 3 yaş dönemlerinde yaşadıkları bakım vereniyle kurduğu bağlanma sorunları, aile içi iletişimdeki sorunlar, tutarsızlıklar borderline kişilik bozukluğu ile ilişkili bulunmuş. Yine genetik özellikler etkili. Yine beyin görüntüleme çalışmalarından bulunan özellikler, duygulanım alanında, duygu ifade alanlarında, ekspresyon alanındaki sorunlar borderline kişilik bozukluğu hakkında bize ipuçları verebiliyor. Ama bunlardan hiçbir tanesi borderline kişilik bozukluğu bundan dolayı ortaya çıkmış gibi net değil. Bunların hepsi bir araya gelince oluşabiliyor. Ama sen güzel belirttin bence. Çocukluk çağı travmalarıyla yakından ilişkili. Hem de o bağlandığımız, bahsettiğimiz o bağlanma dönemleri, öğrenme dönemleri, nesne ilişkileri dönemlerindeki sorunlar borderline kişilik bozukluğunun etiyolojisinde önemli yer alıyor.
Tek bir neden yok yani diyebiliriz.
Tek bir neden yok, evet.
Peki hocam, borderline kişilik bozukluğu tedavi edilebilir mi?
Evet.
İlaç tedavisi bu süreçte kullanılır mı?
Ya borderline kişilik bozukluğu tedavisiyle ilgili tek bir şey söyleme hakkım olsa tedavisi mümkündür derdim. Tedavisi mümkündür. Çünkü bu bazen hem hastalar açısından hem de klinisyenler açısından mümkün değilmiş gibi algılanan bir şey. Hasta yakınlar açısından da böyle gelebilir. Ya ben bu videoda tedaviyle ilgili tek bir kelime söyleyecek olsam tedavisi mümkündür derdim. Ama burada yine borderline kişilik bozukluklarının bence dezavantajı ortaya çıkıyor. Tedavide gerekli olan şeyler sebat etmek, kararlılık, uzun süre emek vererek devam etmek, tutarlı olmak, borderline kişilik bozukluğuna sahip kişilerin zor yaptığı şeyler.
Evet.
Burada bir kısır döngü oluşuyor o yüzden. Tedavi ekibi hakkında olumsuz düşünceler oluşuyor. Bazen oluyor işte doktoruna ya da terapistine aşırı bağlanma, onsuz yapamayacağını düşünme. Eğer kendi duygularına hitap etmeyen bir durum olduğunda yerin dibine sokma uçlar arasında gelebiliyor. Bazen süreçte borderline kişilik bozukluğuna sahip kişiler çok renkli, albenisi yüksek, böyle tırnak içinde janjanlı kişiler olabiliyor. Dikkat çekici, kişilerin kolay onlara meyledecek kişiler olabiliyor. Bazen terapi sürecinde esas kullanılması gereken şeylerin dışına çıkabiliyor hastalar. Terapist bazen bunu yönetemeyebiliyor. Çünkü zor bir durum. Yani yolla ilgili değil de işte şoförle ya da araçla ilgili şeyler gündeme gelebiliyor. Ama şunu söyleyebilirim, ilk cümle mümkündür. Kararlılıkla ek komorbiditeler sık görülüyor. Dedim ya, benlik algıda tutarsızlık var. Kendi bedenlerinden hoşnut olmayabiliyorlar. Yeme bozuklukları gelişebiliyor mesela. Ondan sonra bedenle ilgili sorunlar var. İmpulsivite, dürtüsellik vardır ya, bedenlerine zarar verebiliyorlar.
Jiletle zarar verme, sigara yanığı olması, aşırı miktarda alkol madde kullanımı olması gibi ek durumlar var. Tedavi uzun süreli ve kararlılık gerektiriyor ve ek bu yöntemler, işte ek tanılar, depresyon gibi, yeme bozukluğu gibi, alkol madde kullanımı gibi durumlar olduğunda, senin ikinci soruna cevaben söylüyorum.
Hı hı.
Özellikle o durumlar olduğunda ilaç tedavileri desteklemek gerekiyor. Hem ilaç tedavisi gereken durumlarda ve desteklemek açısından uyku bozukluğu olabilir ek olarak. Bu durumlarda ilaç tedavisiyle desteklenmiş psikoterapiler, kararlılıkla sürdürülen istikrarlı terapiler kesinlikle borderline kişilik bozukluğunun tedavisinde çok iyi yol aldırabiliyor.
Hı hı.
Ve tedavide psikiyatrik hastalıklarla ilgili bir yanlış anlaşılma var. Ben birçok videoda bunu söylüyorum. Birçok alanda tedaviye var ya da yok şeklinde bakmıyoruz.
Hı hı.
İşte bir kişinin diyabeti var, tedavisi var. Diyabet ortadan kalktı mı? Hayır, o zaman tedavi olmuyor demiyoruz. Yani tedavi edebildiğimiz kadarını değerli buluyoruz. Aslında psikiyatrik bozukluklarda da böyle. Borderline kişilik bozukluğunda dersimiz ya da konumuz o diye bunu örnek verebiliriz. Tedavi edebildiğimiz kısımlar çok önemli kısımlar oluyor. Kişinin yaşam kalitesi artıyor, yeme bozukluğu geçiyor, uyku kalitesi yerine geliyor, işinde sebat edebiliyor. Ama tamamen de kişilik bozukluğu var ve artık kişilik bozukluğu yok.
Hı hı.
Bu noktaya gelme potansiyeli elbette var.
Hı hı.
Ama bu noktaya gelemese bile yaşam kalitesi hem kişinin hem çevresinde o kadar değişebiliyor ki tedaviye ön yargılı yaklaşmamak ve tedavisi mümkündür diye bakmak çok önemli.
Daha çok semptomlara yönelik tedavi.
Semptomlara yönelik tedavi bizim işimizi kolaylaştırıyor.
Evet.
Uzun vadede başarırsak ilişkiyi sürdürebilmeyi, kişilik bozukluğunun ana semptomları da tedavi görebiliyor. Sadece semptomları tedavi ediyoruz demek yanlış olur.
Hı hı.
Semptomları başlayarak semptomlarla kişilik bozukluğunun ana özelliklerini de tedavi edebiliyoruz.
Hı hı. Tedavi. Tamam. Peki hocam, borderline kişilik bozukluğu ile ilgili toplumda en çok karşılaşılan yanlış inanış nedir?
Evet. Borderline kişilik bozukluğu biraz önce söyledim. Çok böyle renkli, albenili kişiler oluyor. Toplumda çekici algılanabiliyorlar. Albenili ve etrafında insanları toplayabilen kişiler olabiliyorlar. Bu onların bazen bilerek bazen de bilmeyerek yaptığı bir durum. Bundan sonra işte artık ön yargılar ve etiketlemeler başlıyor.
Hı hı.
Borderline kelimesi de artık halkta yaygın oluyor. Bir hakaretmiş gibi.
Hı hı. Evet.
Zaten borderline.
Evet.
Borderline ne demek? İşte bu stigma, damgalama. En sık yanlış bilinen şey bu aslında.
Evet.
Damgalama. Bu kişi tutarsız, dengesiz.
Hı hı.
Bu kişi arkadaş canlısı olamaz. Bu kişi hafif meşrep olabilir. Bu kişi uygunsuz cinsel ilişkiye girebilir. Bunların tamamı etiketlemedir. Borderline için mutlak doğru ve kabul gören şeyler değildir. En çok kabul gören şeylerin bu etiketleyici yaklaşım, borderline ötekileştirici, bunlar manipülatiftir, bunlar tehlikelidir gibi onlara yapıştırdığımız etiketler olduğunu söyleyebilirim.
Hı hı.
Bunların hiçbiri teorik olarak doğru değil. Bir de borderline kişilik örgütlenmesi, borderline kişilik bozukluğu dediğimizde de tek bir prototipten bahsetmiyoruz. Bu bir yelpaze.
Hı hı. Hı hı.
İşte ek kişilik bozuklukları, borderline kişilik bozukluğu artı narsizm, borderline kişilik bozukluğu artı bağımlı kişilik bozukluğu, borderline kişilik bozukluğu artı dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu. Bunlar komorbiditeleriyle bir araya gelince bambaşka tablolar ortaya çıkıyor. Yani bir prototip borderline'dan bahsedemeyiz. O yüzden de etiketlemek bu konuda yanlış. O yüzden de hafif formları var. Çok iyi tedaviye cevap veren, terapiye çok iyi cevap veren ki ana tedavisi psikoterapiler zaten konuştuk. Daha ağır formları var. Belki ilaç tedavisinin ön planda olabileceği, aile desteğinin çok daha ciddi önem arz ettiği durumlar. Bu bir yelpaze, bir tanı. Hafif formları, ağır formları olabildiği gibi tedavi de buna göre değişiyor. Mutlak bir etiketlemeden kaçınmak lazım. Burada belki de önemli söyleyebileceğim son şey, bazen kişiler kendini etiketleyebiliyorlar. Ben borderline'ım. Ben borderline dengesizlik yapabilirim. Ben borderline intihar edebilirim. Ben borderline kendime zarar verebilirim. Ben borderline'ın birinden ayrıldığımda aşırı tepki verebilirim. Öfkeme hakim olamayabilirim gibi. Halkın ya da insanların borderline etiketlemesi gibi borderline kişilerin de kendi etiketlemesi olabilir. Buna dikkat etmek lazım. Bize başvuran hastalarda bunu görürsek mutlaka engel olmak gerekiyor.
Daha çok filmlerde de hocam borderline kişilik bozukluğuna sahip kişilerin etiketlenen yönlerini de çok görüyoruz. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Evet, biz zaten genelde bahsettiğimiz konuda film ve kitap önerilerinde bulunabiliyoruz ama bu konuda, özellikle bu konuda filmler çok etiketleyici ve ben tavsiye ettiğim filmlerde o bozukluklarla ilgili öğretici bir yanda olmasını öneriyorum.
Hı hı.
Hem de film de izlenimine zevkli olsun öneriyorum. Ödüllü filmler falan var ama bence Borderline'ın bir yönünü anlattıkları için ve etiketledikleri için şu filmi izleyin, Borderline hakkında bilgi edin diyeceğim film sayısı çok az.
Hı hı.
En azından benim incelediklerim, gördüklerim kadarıyla az.
Hı hı.
Bu da önemli bir nokta senin belirttiğin gibi.
Evet. Hocam peki halk arasında çokça karıştığı için soruyorum. Borderline kişilik bozukluğu ile bipolar bozukluk arasındaki fark nedir?
Evet. Önce niye karıştığından bahsedeyim.
Hı hı.
Çünkü bipolar bozukluk da iki uçlu bozukluk demek. Kişinin özellikle duygulanım alanında uçlarda olması, mani dediğimiz öforik, mutlu, neşeli, heyecanlı, enerjik olduğu dönem ve depresyon dönemi.
Hı hı.
Biz borderline'ı konuştuk. Orada da bir duygulanım tutarsızlık, benlik algısı tutarsızlık, işte çok değer verme, idealize etme, yeri dibine sokma uçları böyle kağıt üzerinde anlatınca benziyor aslında.
Hı hı. Hı hı.
Ama gerçek hayatta benzemiyor. Niye benzemiyor? Bir kere borderline çok daha küçük yaşlarda itibaren başlıyor. Genç erişkinlik. İkincisi, borderline kişilik bozukluğu bir tutarlılık gösteriyor. Yaşamın birçok alanında, hemen hemen her alanında ortaya çıkıyor ve bir zeminde hep bir semptom kümesi var. Kişinin tamamen iyi olduğu bir dönem yok. Ya da bu ataklar da çok iyi hissettiği ya da kendini değersiz hissettiği dönemlerde çok uçlara gitmiyor.
Kendini iyi hissediyor ya da değersiz hissediyor. Ama bipolar bozuklukta iyi hissettiğinde çok daha omnipotan dediğimiz, işte ben Mehdi'yim, ben bu işi hallederim, ben korona tedavisi bulabilirim, Covid tedavi edebilirim ya da ben günahkarım, ben cehennemliyim, işte ben hiçbir işe yaramıyorum gibi uçlarda gezebiliyor. Ve bipolar bozukluk ataklar arasında tamamen iyileşiyor. Ataklar arasında herhangi bir semptom kümesi göstermiyor. Borderline gibi kararlı ve devamlı bir tanı değil. Ama yine de semptomlar çok benzediği için karışma potansiyeli var. Burada kişilerin böyle bir arada kaldıkları durumlarda işin ehli psikiyatri uzmanlarına danışmalarını tavsiye ederim.
Hocam peki bu bireyin çevresindeki kişiler ona nasıl yaklaşmalı ve nasıl destek olabilirler?
Evet. Dediğim gibi bu bozukluk yaşamın birçok alanında sorun ortaya çıkarıyor. Kişi için yaşamı çekilmez hale getirebiliyor. Dolayısıyla etrafına da bu durum yansıyor. Bir kere umutlu olmaları gerekiyor. Bu tedavi edilebilir bir durum. Zaten bir kişi hiç tedavi görmese bile ilerleyen yaşlarda, 40'lı yaşlarda semptomları azalıyor. Özellikle yaşlılık döneminde 40'tan sonra semptomlar hızlıca azalıyor. Bu hormonal nedenlerle ilgili olabilir, çevresel nedenlerle ilgili olabilir. Kişi kendi kendine sorunlarıyla mücadele etmeyi öğreniyor olabilir. Ama bunu biliyoruz ki kişi yaş ilerledikçe semptomları azalıyor. Bir kere bu bir avantaj. İkincisi tedavileri var. Hem psikoterapiler hem ilaç tedavileri var. Peki ne yapsınlar? Bir kere tutarlı olmaları gerekiyor. Bu borderline kişilik bozukluğu kişileri fark edersek etrafımızda ve destek alırsak, ki destek almak çok önemli. Nasıl yaklaşacağımız gibi bir planımız olur. Tutarlı davranırız, istikrarlı davranırız ve bu kişilerin bu tutarsızlıklarının tetiklendikleri durumların ne zaman, niye ortaya çıktığını fark edebiliriz. Ve bu durumu önceden anlayıp ona göre davranabiliriz. Empatik yaklaşabiliriz. Şu an karşımdaki kişi benim yakınım, çocuğum, işte annem, babam, kardeşim, eşim. Bu durumdan dolayı bu öfke patlamasını yaşadı. Şu karmaşadan çıkamadığı için şu an duygusal olarak stabil değil, dengesiz davranıyor. Şu durumu çözmek için şu an kendine zarar vermiş olabilir. Bu durumu anlayıp empatiyle yaklaşarak, onu ahlak dersi vererek değil, terbiye etmeye çalışarak değil de anlayarak. Sanırım empati kurmak ve tutarlı olmak. Temel iki kelime bu ailelerin ya da yakınlarının yapacağı konuda. Üçüncüsü destek almak. Yani empatik yaklaşacağız, tutarlı olacağız ve destek alacağız. Hem kendimiz için destek alabiliriz, bu zor bir durum. Hem de bizim yakınımız için destek alabiliriz tedavi sürecinde. Bir de kişilik bozukluğunda kişilerin şöyle bir zorluğu var. Borderline hep zorluklarından bahsettik. Ama umudu kaybetmemek gerekiyor diye de vurguladım sürekli.
Kişiler sorunlarını anlamlandıramadığı için çözümü de bulamıyorlar. Sorunlarını kendinde görmüyorlar. Etrafta, dünyada ya da kendilerinden gördükleri durumlarda bunu çözümsüz görebiliyorlar. O yüzden tedaviye zor gelir diye kabul edilir teorik olarak. Tedaviye kendilerinde böyle bir durum var diye gelmeleri zor. Ama eşlik eden durumlardan dolayı çok sık geliyorlar. Hatta psikiyatrik hasta popülasyonunun %20'si de borderline olduğu söylenir. Yeme bozuklukları gelişiyor, anksiyete bozuklukları gelişiyor, depresyon gelişiyor, dürtüselliğe bağlı sorunlar, kendine zarar verme davranışları, alkol madde kullanımı. Bunların tamamından dolayı ailelerin desteğiyle, isteğiyle gelebiliyorlar. Kliniğe sık geliyorlar. Burada tanıyı koyup etiketlemeden de olsa bir kişiye benlik algısı, tutarlılık ya da kişilik özellikle ilgili sorunlar olabileceğini ve bunun tutarlılıkla, kararlılıkla ve iyi psikoterapi süreciyle iyileşebileceğini vurgulamak önemli.
Son olarak kendinde bu belirtileri fark eden bir izleyiciye ne söylemek istersiniz?
Her şeyden önce bu tanıyı kişinin kendi kendine koyması çok mümkün değil. Ailesinin koyması çok mümkün değil. Ama fark edebilir bir farklılık olduğunu mutlaka bir uzmanın destek almaları öneririm. Hem iyileşme sürecinde hem de tanının doğrulanması sürecinde destek almaları gerekiyor. Tanıdan da ziyade tanıyı atlayabiliriz. Çünkü tanı kişinin kendi etiketlemesine sebep olabiliyor. Ama böyle şeylerden şüphelenen kişinin destek alması lazım. Kişinin kendini çökkün hissettiği ya da yaşamının sonunun geldiği düşündüğü durumları kendine bir yıkım aracı olarak görmemesi lazım. Bütün inişlerin bir çıkışı var. Bahsettik ya kuşlarda zaten hani yerin dibine sokma gibi. Yani kötü hissettikleri dönemlerin geçeceğini bilsinler. Aile yakınları tedavi mümkün olduğunu bilsin, destek almaya çalışsınlar. Bir de bu videoyu izleyenler psikiyatrik bir sorun hakkında bilgi edinen kişiler farkında olmadan şu role kapılabiliyor Özlem. Benim gözlemim bu, sen ne dersin bilmiyorum ama bir taraf olma hemen. Ya ben yakınlarım böyle, işte çok zor siz konuşuyorsunuz ama tedavi etmiyorsunuz. Ya da ben böyleyim, doktorlar beni dinlemedi, ben daha kötü hale geldim. Aslında burada bir taraf olmaktan ziyade, taraf olup bir maç gibi görmekten ziyade çözüm odaklı olmak. Ya ben ne yapabilirim? Daha iyi hale gelmek için. Bir günüm daha güzel geçsin. Benim yakınlarımın bir anı daha güzel geçebilir. Ben burada nasıl bir rol alabilirim gibi bir tutum göstermek lazım. Yoksa bir taraf olmak ve suçlayıcı bir dil kullanmak kesinlikle çözüm üretmiyor.
Daha çözümcül yaklaşmak lazım.
Evet.
Peki, teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim Özlem.
Herkese sağlıklı günler dileriz.